Başlamadı mı ya canlı yayınımız? Aleykümselam, hoş geldin baba. Arkadaşlar Kale Gaming'e canlı yayın şeyi gönderdim. Dedim belki gelir ortak bir canlı yayın yaparız. Şu an yayınımda bulunan arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eğer arkadaşımız gelirse şöyle güzel bir canlı yayın, biraz sohbet, biraz şey yaparız. Godzilla, beni takip ediyor musun dostum? Beni takip ediyorsan benim videolardan bir tanesine bir mesaj yaz. Ben de bir senin videolarını inceleyeyim. O zaman benim bir tane videoma bir mesaj yaz dostum. Evet arkadaşlar, canlı yayınıma hoş geldiniz. Canlı yayında kalalım. Bol bol mesajlar yazalım. Dediğim gibi konuğumuzu bekliyoruz. Eğer müsait olursa, gelirse Kale Gaming'le biraz sohbet ederiz. Bu arada sizle biraz sohbet edelim ya. Nasıl gidiyor? YouTube'da nasılsınız? Ne yaptınız? Süreyi, takipçi sayısını doldurabildiniz mi? Evet arkadaşlar, bol bol yazalım, sohbet edelim. Konuğumuz gelirse beraber sohbete devam ederiz. Yeni gelen arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Selam yazmayı unutmayın. Arkadaşlar videolarıma bir yorum atmayı da unutmayın. Yorum atan tüm arkadaşlarımıza yorumlarına geri dönüyorum. Bunu da unutmayın. Evet arkadaşlar, konu abi bu kanal benim kardeşimin, sonra dalga geçme. Yok dayı oğlu, niye dalga geçeyim ya? Ben kimseyle dalga geçmem dostum. Herkes kendi çapında YouTube'da bir şeyler üretiyor. Ne ürettiği kendisine kalmış. Biliyorsunuz değil mi? YouTube'un politikalarını okumuştum. YouTube diyor. YouTube'un bizden istediği şey ne? Telif hakkı içermeyen, Sadece senin bir şeyler yapman. İstediğin videoyu yap. İstersen dini yap, istersen sohbet yap, istersen hayatını çek, yayınla. Benim videolarım değil. Olur ya dostum. <laughs> Dedim ya, YouTube için önemli olan senin videolarının telif hakkı içermemesi. Onun dışında videolarını alıyor. Eğer çok fazla toplum politikalarına aykırı bir şey yoksa yayınlıyor. Ve ondan para da kazanabiliyorsun. Benimki o zaman abi bekle. Tamam dostum. Diğer hesaptan gir. Benim videolarıma bir yorum atmayı unutma. Evet arkadaşlar, canlı yayınımızda konuğumuz olan Kale Gaming'i İsmail'i bekliyoruz. Gelirse biraz sohbet edeceğiz. Gelmezse biz böyle devam ederiz. Bu arada ben de biraz YouTube'la ilgili biraz böyle düşündürücü hikayeler anlatmaya, şöyle insanları düşündürecek, güldürecek fıkralar, hikayeler arıyorum. Onları buldukça onları yayınlıyorum. Evet arkadaşlar. Uzun zamandır da canlı yayın açmamıştım. Dedim bir canlı yayın açayım. Şöyle biraz sohbet ederiz. Biraz konuşuruz. Tabii konuğumuz da eğer müsait olursa. Aleykümselam Burcu. Hoş geldin. Evet arkadaşlar, videolarıma mesaj yazmayı unutmayın. Burada selam yazın. Biraz sohbet edelim. Sohbetten sonra videolara hoş geldin dostum. Videolara mesaj yazan arkadaşlarımıza mesajlarına geri dönüyorum. Onlara ben de mesaj yazıyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, teşekkür ederim Burcu. Sen nasılsın? İyi misin? Abi bir şey diyeceğim. Söyle dostum. Buyur. Bildiğimiz bir şeyse cevaplayalım. Evet arkadaşlar, sorularınız varsa sorularınızı da sorabilirsiniz. Canlı yayınımızı paylaşabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Cümlemize Burcu, Allah cümlemize iyilik, sağlık ve huzur versin. Evet. Para da versin tabii ki. <laughs> Allah sıkıntılardan bizi kurtarsın. Kaç yaşındasın? Dostum, benim yaşım şu an 40. Yani 40'ıma yeni girdim. Geçenlerde bir tane arkadaşımız bana şey yazmıştı, yorum yazmıştı. Demişti ki abi ya bu yaşta senin YouTube'da ne işin var? Ya dedim oğlum benim kanalım işte. Bırak kendimize bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani bir televizyon kanalı gibi düşün. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir şeyler aktarmaya çalışıyoruz. Vay maşallah dostum. Senin aslında YouTube'un çocuklar için olduğu kısım var. Bir de olmayan kısım var. Ne diyor? Bu mesajda incitici şey var. Arkadaşlar incitici mesajlar yazmayalım.
Sonuçta YouTube biliyorsunuz küfür ve şey içerikli şeyleri engelliyor. Gereksiz şeylerle uğraşmayalım. Birbirimizin kalbini kırmaya da gerek yok. Eğer beğenmiyorsan canlı yayınımı seyretmezsin, olur biter gider. Beğenmiyorsan beni takip etmezsin, olur biter gider. Evet arkadaşlar, aslında bu konuda da bir video yapmayı düşünüyorum yani. Bütün arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Arkadaşım sen eğer benim videolarımı beğenmiyorsan takip etme. Çık. Bu kadar basit. Beğeniyorsan da devam et. Yani gereksiz bazı şeyleri görüyorum YouTube'da. Aslında hiç gereksiz. Abi ne bu ne? Abi nezdinde yaşıyorsun. Abi neredesin? Mersin'de yaşıyorum dostum. Eğer nerede yaşadığımı soruyorsan Mersin'de yaşıyorum. Yaşadığım yer Mersin. Evet arkadaşlar. Konuğumuzun sanırım işi var, gelmeyecek. O zaman da fazla bekletmeyeyim ya. Evet arkadaşlar, bu canlı yayınımı az sonra sonlandıracağım. Konuğum gelmediği için fazla da uzatmayayım. Bana abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarıma bir yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki canlı yayınımda ve videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyilik yapın, iyilikte kalın.